Evet, bugün 8 Mart 2024 yeni bir video ile beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu Türkiye geneli 3D TYT deneme sınav yorumu. Arkadaşlar bugünlerde aşırı yoğun bir TYT denemeye girme sürecimiz var. O da yayın evleri sağ olsun 3D, 345 ve Bilgi Sarmal. Hepsi 8, 9, 10, 11 Mart aralığına koymuş denemelerini. Yani bunun TYT'sini yapsak AYT'sini yapamıyoruz, AYT'sini yapsak TYT'sini yapamıyoruz. Koçumla da bu konuyu konuştuk ve mecburen bugün iki tane denemeye girmek zorunda kaldım. Koçuma dedim işte böyle böyle bir durum var. Bu arada koçluğu da Copilot'tan alıyorum. Bana özel işte ders programını yapıyoruz. Ders takibi, kaynak takibi, her türlü şeyi yapıyorlar. Gayet de memnunum. Copilot'la da yaklaşık 2 aydır da yoluma devam ediyorum. Ve gayet de seviyorum. Eğer siz de Copilot'u kullanmak isterseniz kendi bizzat şahsi tavsiyemdir yani. Gayet de uygun bir fiyatı var sanırım. Bir de ekstra olarak Furkan 100 koduna girerseniz daha da uyguna gelir. Şimdi denemeye geçmeden önce biliyorsunuz arkadaşlar, deneme sonucum videolarının her birinde çekiliş yapmaya gayret gösteriyorum. Bakın bu videoda çekiliş yok. Bunu özellikle söylüyorum. Ya arkadaşlar beni dinlemiyor, direkt katıldım yazıyorlar. Ya da bir sorun var yani. Benim çünkü çekiliş yok diye özellikle bu videoda bahsettiğim videoların hepsine katıldım diye mesaj geliyor, yorum geliyor. Ona dikkat edelim, bak bu videoda çekiliş yok. Bu denemenin şu anki video yorumun videosu, sonucun videosunda çekiliş olacak. Tamam mı? Sonucun videosu geldiğinde bu videonun çekilişi olacak. Her neyse. 3D yoruma gelecek olursak şimdi. Türkçe dil bilgisi genel olarak kolaydı. Türkçe'de paragraf soruları genel olarak kolaydı. Yani ben şahsen benim netlerim biliyorsunuz zaten. Birçok yorum videosunda netlerimi söylüyorum. Sonuç videosunda. Zaten en çok yorum videosu izleyen kanalız şu an, Allah'a şükür. Siz de like atıp abone olursanız bize desteğinizi göstermiş olursunuz. Türkçe'de kolaydı. Yani ben normalde 25 civarı falan yapıyorum. Türkçem benim baya kötü. Bunda da yine 25-30 civarı geleceğini inanıyorum. Hatta biraz daha odaklı çözdüysem eğer 30 civarı, 30 üstü de geleceğine inanıyorum yani. Ama güzeldi bunun Türkçesi. Özdevir'den vesaire de kolaydı. Sosyale gelecek olursak. Sosyali kolaydı. Sosyalde tarih, coğrafya, felsefe, din, yani bunlar MSÜ'den sonra yayın evleri bir şey yapmak istiyorlar. MSÜ tarzı MSÜ tarzı deneme yapmak istiyorlar. MSÜ tarzı deneme yapmak istedikleri için de sosyalde bir ekstra zorluyorlar. Matematik genel olarak kolaydı. Geçen yılki 3D matematiğiyle pek alakası yoktu. Biliyorsunuz geçen yıl girdiyseniz eğer mezun arkadaşlar varsa benim gibi. Geçen yıl 3D denemelerine baya baya zorluyordu. Ama bu orta zor denilebilecek ayarda. Yani çok zora kaçan kaliteli sorular bir iki tane vardı tabii ki de. Çok da zor değildi.
Fene gelecek olursak kimyası diğer dersler arasında en kolayı kimyasıydı. Fiziği zorlamışlar, hakkını vermişler bu sefer fiziğin. Biyolojisi ise idare eder denilebilecek seviyedeydi. Hani ne çok zor ne çok kolay ama bunu çözerken de kaliteli olduğunu fark edeceksiniz. Bence denemeyi genel olarak 10 üzerinden puanlayacak olursak 7 denilebilir. Kaliteli bir denemeydi. Sonucu videosunda görüşmek üzere. Ve az sonra bilgi sarmal videosu da çekeceğim. Bilgi sarmal yorumu videosu. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Sayonara.